Au Far West, il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide, plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Oh, sacré Lucky Luke. Les hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
Evinden çok uzaktaki şu yalnız kovboyu görüyor musunuz? O benim, Red Kit. Bu sefer evimden biraz daha uzaktayım. Tam olarak başkent Washington'dayım. Dışişleri Bakanı'nın telgrafı acil olduğunu yazıyor Düldül. Bu yüzden buradayız.
Ben fark göremiyorum. Her zaman buradayım.
Sen burada bekle Düldül.
Bu anlaşma Birleşik Devletler ve Büyük Rusya Dükü arasında imzalanacaktır. Anladın mı?
Evet Sayın Bakan.
Ama Dük Hazretleri Vahşi Batı'yı görmeyi çok istiyor. Ve bir rehber eşliğinde Vahşi Batı'yı gezmeden önce anlaşmayı imzalamayı kabul etmiyor. Bunu da anladın mı?
Evet Sayın Bakan.
Dük Hazretleri geldiler. Gel Red, onunla buluşalım.
Tanıştığımıza memnun oldum Sayın Dük. Adım Red Kit Dük.
E, da, da, Red Kit, da, da.
Dük Hazretleri sizinle tanışmaktan memnun oldu.
Bu adam kim?
Mikhail Theodor Blenkov, Ekselans Hazretlerinin tercümanlığını yapıyorum, tovariş.
Aa, Red Kit, bu da Dük Hazretleri'nin tercümanı. Umarım konuklarımızı memnun etmeyi başarırsın, anladın mı?
Evet ama Dük'ün yeni bir giysiye ihtiyacı olacak.
Bunu anlamalısın Red Kit. Onlarla bu anlaşmayı yapmamıza hiçbir şeyin engel olmaması gerekiyor.
Anlıyorum. Anlaşmayı imzalanmış bilin Sayın Dışişleri Bakanı.
Hmm, sanırım fırtına geliyor. Hemen yola çıksak iyi olacak. Tura nereden başlamak istiyorsunuz?
Avelin.
Dük Hazretleri Kansas'taki Avalon şehrinden başlamak istiyorlar Tovariş.
Avalon ha? Ama Batı'nın bütün kanunsuz adamları orada gizleniyor.
Kanunsuzlar da. Red Kit'in onları göstermesi iyi olacak.
Hmm, Dük Hazretleri biraz macera yaşamak istiyor ha?
Bunu biz sürekli yaşıyoruz. Biraz da o yaşamış, ne çıkar sanki?
Oo, işte geliyorlar.
Oo, işte bu olamaz.
Evet Brady Kitty da bum bum bum.
Ekselansları bu tur için yola çıkmaya hazırlar Tovariş.
Tur mu dediniz? Aa, evet, tren yolculuğunu kastediyorsunuz. Yarım saat sonra beyler. Hadi harekete geçelim. Arabanız sizi bekliyor.
Arabamı dedin asla asla atla atla.
Niyet, ekselansları araba yerine at binmeyi tercih ediyorlar Tovariş.
Hmm, öyleyse arabayı burada bırakıp sadece atları alacağız beyler. Hadi düldül.
Da düldül düldül da.
Evet, hadi oğlum kımılda. Biraz çabuk olalım. Yine fırtına çıkacak gibi.
Fort Collins, Kansas City, Avalon yolcuları trene.
Trenle ata göre çok daha hızlı yolculuk yapabiliyoruz.
Da çok güzel çok güzel da.
Ekselansları vahşi batıyı görmek için sabırsızlanıyor.
Da vahşi batı da.
Bir süre sonra yolculuğa at sırtında devam edeceğiz. Bilin bunu.
At sırtında da. Da da atla.
Şu işe bak. At derken düldülü kastetmemiştim dostum.
Da dul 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 dul.
Üstüme binmesinin sakıncası yok ama en azından adımı doğru söylesin.
Düke Avalon'a gelmek üzere olduğumuzu söyleyin. Silahını elinden bıraksın.
Da atla da bum bum.
Su için yarım saat mola veriyor. Sadece birkaç dakika.
Ekselansları neden durduğumuzu soruyorlar.
Da da bum bum.
Burada su ve yiyecek almamız gerekiyor. Bu arada bunları ondan alsam iyi olacak galiba.
Trenin ihtiyaç molasından sonra Vahşi Batı'ya doğru yolumuza devam ettik. Aksilikler yaşanmaya başlandı. Şu işe bak. Tren yolunda barikat var. Düke kendisini korumasını söyleyin. Bu çok eski bir numaradır.
Da, haydutlar, vahşi batı, da, da.
Bak Red Kit, haydutlar.
Da! Yani evet, bir şeyler yapmalıyız.
Da, da. <laughs> Büyük dük kazandı, da.
Evet.
Herkes trene.
Ne düşünüyorsun Red Kit?
Sanırım bundan sonrasını atla devam etmeliyiz. Köprü havaya uçtuktan sonra yola atla devam etmeye karar verdik. Altıncı isim birinin bizi izlediğini söylüyordu.
Da, da, da.
Çocuklar, sığırlar Avalon'a yaklaştığımızı gösteriyor. Evet, altıncı isim yanılmıyor. Bu fırtına Washington'dan beri bizi izliyor galiba. Acele edelim. Haydutlar peşimizde. Hadi Düldül.
Hadi Duldul, hadi da.
Bazıları asla öğrenemiyor.
Ekselansları belki hadi da da'yı deneyebilir.
Dük Hazretlerine Vahşi Batı'nın en popüler eğlencelerini tanıtmaya çalıştım.
Ekselansları bu müzikten hoşlandığını söylüyor Tovariş.
Evet, bunu görüyorum.
Kendileri de dansı çok seven biridir Tovariş, yani yol.
Evet.
Da, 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 da.
Sahneden in. Ben yalnız çalışırım.
Bayanı duydun. Hemen kaybol. Bırak dans etsin.
Da, da, çok güzel, da, çok güzel, çok güzel, da, da, çok güzel, da.
Hey! Hey bırak onu! O benim patronum.
Ee, oh,
Bazılarının başka bir iş bulması gerek.
İyi misin patron?
Evet iyiyim dans eden bebeğim. Kendi yerimde beni küçük düşürdü. Büyük dük ha?
Kral bile olsa umurumda değil. Kimse Laura Lex'in gösterisini çalamaz.
Hmm. Eğer dükü kaçırırsak hükümet onu geri almak için bize dünyanın parasını verir. Ve sen bana yardım edeceksin.
Dük posta arabasıyla seyahat etmek istediğinden emin mi acaba? Bu çok tehlikeli olabilir çünkü.
Da da tehlike.
Avalon'u çok sessiz bulduğunu söylüyor.
Çok sessiz ha? Bu adam daha ne istiyor acaba?
Ne yapacağını biliyorsun Laura.
Benden ne yapmamı istiyorsun patron?
Sadece planımın işlediğinden emin ol yeter hayatım.
Arabayı durdurun. Bana yer yok mu?
Da. Da çok yer var da. Ha da.
Artık gidelim. Hmm, yine o fırtına.
Ay. Senin için da.
Benim için mi? Ama Sayın Dük, bunu kabul edemem.
Dük Hazretleri kabul etmeniz için ısrar ediyor. Sizin Batı'nın en nadide gülü olduğunuzu söylüyor.
Şimdiye kadar kimse bana bunları söylememişti. Ona... Ona bunu yapamam.
Ne yapamazsınız bayan? Bayan Lex patronu Jackson Ratinski'nin planını açıklayınca yolda ondan ayrıldık. Laura yeni bir hayata başlamak için San Francisco arabasını beklemeye başladı.
Hazır ol. Araba yaklaşıyor. Kımıldama, etrafınız sarıldı. Pekala Laura, dükü getirebilirsin. Dur biraz, bu kovboy nereden çıktı?
Adım Red Kit.
Vazgeçiyoruz.
Tovariş, onların atlarına hemen el koyalım.
Korkarım atlarınızdan da vazgeçmeniz gerekecek beyler.
Aa, Ekselansları kötü adamların atlarına binmek istiyor.
Da kötü adamlar. <laughs>
Hey, at hırsızlığı yasa dışıdır. Nasıl dönmemizi bekliyorsun?
Arabayı siz alın. <laughs> Hadi düldül.
Artık pes ediyorum. San Francisco'ya gidip yeni bir yaşama başlayacağım.
Güzel bir manzara. Ne dersin Dük?
Ekselansları biraz daha heyecan istiyor.
Da. Sıkıcı.
Şuna bak. Tırmanan benim, sıkılan da oymuş.
Olduğunuz yerde kalın yabancılar.
Sadece güzel tepelere çıkmak istiyoruz Şerif.
Bu gördüğünüz güzel tepeler Haydut Thompson'ın sığınağıdır sevgili dostum.
Sıkı Thompson mı? O buraların en azılı haydududur. Geri dönsek iyi olacak galiba.
Dönmek mi? Niyet?
Ekselansları bu tepelere çıkmazsa Washington'la anlaşma imzalamayacağını söylüyor efendim Tavariş.
Bunu ülkem için yapıyorum Şerif.
Ülkem adına size izin veriyorum. O da kim? Ellerini kaldır ve ortaya çık. Onları mı takip ediyorsun yabancı? Acele et. Arkadaşların yola çıktı. Hmm, tepeler bugünlerde çok hareketli.
Tepelere çıktıkça Teksaslı haydutların nefesini ensemde hissediyordum. Bana kalsa hemen geri dönecektim. Dükü korumak için önden gitmem iyi olacak.
Da. Haydutun ayak izi. Da.
Ekselansları haydutların ayak izini takip etmek istiyor.
Ne yazık ki misafirim benimle aynı fikirde değildi.
Ben ikinizle de aynı fikirde değilim dostlarım.
Hmm, bana kalırsa haydutlar bu tarafta olamaz. Benim biraz su bulmam gerek. Siz de odun toplayın.
Da. Güzel.
<laughs> Gittiler. İşte birkaç kurban daha. Bugün şansım yolunda gidiyor. Bu bölgeye gelen herkes benim tarafımdan soyulmayı hak ediyor. Ha, ha bunlar da ne? Hmm, havyar, tereyağı. E, bu ne böyle? Ha, alarmlı saat galiba, işe yaramaz. Olamaz. Beni korkutmak için dinamit kullanıyorlar.
Neyse ki kuru dal bulabildik tavarişler.
İkinizin de başı dertte. Şimdi kaldırın bakalım ellerinizi. Ben Teksaslı haydut Sıkı Thompson'ım.
Da. Haydut. Da.
Ekselansları sizin bir çalı yılanına benzediğinizi söylüyor.
Aha, <laughs> yılan. <laughs> Yılan da. <laughs>
Ne dedin sen?
Da da da.
Da! Aa, benim babam da aynı şeyi söylerdi. Sen benim kasabamdan olmalısın. Ha, gel buraya.
Oh, da da.
Hı?
Aynı kasabada. Ne mutlu. Da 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 da.
Bu insanları bazen hiç anlayamıyorum.
Sizi bu halde göreceğim inanın hiç aklıma gelmezdi.
Ekselansları Batı'nın insanlarını çok sevdiğini söylüyor Tavariş.
Dük, Teksas'ın en ünlü haydutunu uslandırmayı başarmıştı.
Artık ben farklı bir insanım ekselansları. San Francisco'ya gidiyorum. Orada yeni bir yaşama başlayacağım. Hayata yeniden başlayacağım.
Umarım bu kadarlık vahşi batı gezisini yeterli bulmuşsunuzdur.
Niyet, niyet asla.
Ekselansları yerli saldırısı görmek istiyor tavariş.
Hmm, işte bu çok zor. Bu taraflarda hiç yerli bulunmaz. Ama belki... Burada bekleyin baylar. Ben birkaç yerli bulmaya gidiyorum.
Da, da, oh, bum, bum, bum.
Yapabileceğim tek şeyin bu yöredeki süvari birliğini yerliler gibi giydirmek olduğunu anlamıştım.
Ne? Yani süvari birliği yerliler gibi mi giyinecek demek istiyorsun?
Elbette albaya bunu ülkemizin menfaatleri için yaptığımızı anlatmam pek kolay olmadı. Tabancalar kuru sıkıyla doldurulacaktı. Hı hı. Umarım bu işe yarar Düldül.
Süvari birliği hazır ol! Çalık provası yapacağız. Harika. Şimdi bu çatışma sırasında ölecek olanlar lütfen ellerini kaldırsın bakayım.
Birkaç saat içinde bize saldırmanız gerekiyor albay.
Merak etme kovboy. Biz süvariler her zaman zamanında geliriz.
Dük Hazretleri artık yerlileri beklemekten sıkıldı. Ne zaman gelecekler tovariş?
Neredeyse burada olurlar. Tam zamanında gelirler. İşte geldiler. Ateş etmeye başlayın beyler. Umarım numara yaptığımızı anlamaz.
Da, da, bum, bum, bum.
Dük ve askerler bu işi çok sevdi. İyi rol yapıyorlar. Atlar bile rolünü başarıyla yapıyor. Ama bir sonrası için hazırlık yapmamıştık tabii.
Süvariler işte tam zamanında yetiştiler aslan tovarişler.
Da, da, aha. <laughs>
Süvariler mi?
Süvariler mi? Süvariler biziz ama.
Belki de yerliler süvari kılığına girmiştir.
Ne? Burada ne arıyorsun?
Asıl sen burada ne arıyorsun?
Bana yerlilerin barışı bozarak beyazların topraklarına saldırdıklarını ve bir grup beyazı kısıttıklarını söylediler. Bunu yapamazsın.
Benimle böyle konuşamazsın dostum. Ben Albay Maxter'ım.
Ne? Albay Maxter mı?
Evet, hemen adamlarını al ve buradan git. Sana sonra açıklarım.
Niye? De olamaz. Süvariler bizi bırakıp gitti tovariş.
Albayın durumu kontrol altına alması çok iyi oldu. Koru beni. Gidip yerlerin şefini yakalayacağım.
Asla niyet.
Dük bu onuru size bırakmak istemedi Tovariş.
Ya olamaz.
Beni hemen yere bırak. Benim.
Sakın açık verme albay. Ülken için yaptığını unutma.
<laughs> Evet, hepimiz büyük düke teslim oluyoruz.
Aha da.
Evet baylar, yerlilerin saldırısından da kurtulduğumuza göre Washington'a gidip anlaşmayı imzalayabiliriz artık.
Asla, niyet, asla.
İşte yine başladık.
Ekselansları Washington'a dönmeden önce altına hücumu görmek istiyor da.
Pekala. Ama bu son gezimiz.
Da, da.
Altın madenlerinin yakınımızda olması büyük şans. Oraya gidene dek bir sorun çıkması da imkansız.
Ekselansları Vahşi Batı'da çok az insanın yaşadığını düşünüyor Tovariş.
Özür dilerim dostum ama burası Vahşi Batı. Altına hücum sona erdi. Bu yüzden ıssız bir kasaba.
Sudan söz eden bile yok.
Evet. İşte gerçek bir altın kasabası sayın ekselansları. Burayı da gördüğünüze göre artık geri dönebiliriz değil mi?
Asla.
Ekselansları altın madenini görmek istiyor Tovariş.
Terk edilmiş maden ocaklarından birini birlikte gezebiliriz o zaman. İşte burası beyler. Sakin görüntüsüne aldanmayın. Çok tehlikelidir.
Çuçu. Ha da.
O çuçu değil. O tehlikeli.
Da tehlike da. Da.
Da da, ekselansları beni bekleyin da da.
Şu işe bak. Dükün başı bu sefer dertte işte. Hadi Düldül, peşlerinden gidelim.
Oo, şaka yapıyor galiba. Böyle berbat bir altın madeninde mi?
Aha.
Daha hızlı Düldül.
Heh, heh, öğle yemeğinden önce bunu yaşamak istemezdim.
Bilmeniz gereken bir şey var. O vagonun freni yok.
Ekselansları fren asla, niyet?
Fren asla. Au.
Hayır. Elinizi bana verin.
Oh, oh.
Mağara uçtu. Tam zamanında kurtulduk galiba.
Altın da da altın da.
Olamaz. Eski maden yeniden altın verdi galiba.
Bu, bu adam da kim böyle?
Ekselanslarının ülkemizdeki düşmanlarından biri Tavariş.
Da, casus, düşman, da, da.
Casus ha. Umarım bundan sonra peşimizi bırakır. Kısa bir süre içinde Altın Külçe kasabası yine eski canlı görünümüne kavuştu. Her canlı bir kasabanın bir bankaya ihtiyacı var.
Paranıza en iyi faizi ben vereceğim Tavariş yani yoldaş.
Sonunda Büyük Dük Washington'a dönerek o anlaşmayı imzaladı. Ama altın madeni bulma hastalığı kanına karışmıştı galiba.
Da, altın bulacağım. Da, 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 altın. Hey!
Ve casus. O da San Francisco'ya giderek yeni bir yaşama başladı. Ben evinden çok uzakta yalnız bir kovboyum.
Ben de San Francisco'dan uzakta zavallı bir atım. Orada yeni bir hikayede oynamak istiyorum. Lütfen.
Poor lonesome cowboy.